Söylenecek bir söz yok derken gerçekten söylenecek bir söz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü benim de şuramda kalıyor bir şeyler. Ben de korkuyorum. Maalesef ki biz burada şu mikrofona, ben şu an istediğim her şeyi söyleyeyim. Ama bir şeylerin değişeceğine umudum yok.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkesin içinde yedi bitirdi. Dışarıda mesafeli görüntüler veren ve çok fazla yakın gözükmeyen Hande Erçel ile Hakan Sabancı ilk kez böyle görüntülendi. Birlikte yurt dışından çıkan ünlü çift, Hakan Sabancı'nın herkesin içinde sevgilisine olan yakınlığı hayranları tarafından görüntülendi. Görüntüleri izleyen Erçel hayranları ise Hakan enişte Hande'yi yemiş, Hakan aşka geldi, Hakan biraz yavaş mı olsan yorumları yapıldı.